Ya Selin'cim. Aa, hava atma bana ama ya.
Arkadan bir ciklet alabilir miyim?
He? Ya hayret bir şey. E, kibarlık olsun diye yaptık senin ya. Senden mi öğreneceğim görgü, görgü kurallarını? Tepeme attırma benim ya.
Bundan değil, naneli.
Tamam. Öf, Selin ya bak yanlış anlaşılmalar olacak şimdi ya. Bir, bir dakika ya. Ya birader ne fark eder naneli maneli ciklet sonuçta, görmüyor musun kalabalığı ya?
Tamam ya tamam kardeşim, dövün bari.
Aa, ulan bütün manyaklar da beni buluyor be. Sana demiyorum Selin ya. Aa, laf çarptırmıyorum ya. Dur zaten kızdım şimdi, kapat. Dövün barimiş. Döveriz tabii. Hizmette sınır yoktur bizde. Serseriye bak paralar atıyor ya. Nereye attı lan bu parayı? Rezillik yine rezillik. Hayret.
Volkan! Mahmut koşun oğlum! Volkan kafayı araba çarptı.
Ambulans çağırın. Volkan abi kaza yaptı.
Oğlum kaç defa dedim şunu sağlam tutturun diye ya. Abi iyi misin? Kalk abi. Abi iyi misin?
İ- iyiyim.
Oh.
De? Ki, neresi burası? Ben kimim? Siz kimsiniz? Bırakır mısın beyefendi?
Eyvah. Bu kaç abi?
Rica ederim ya. Neresi burası? Hoş bir yer.
Gel canım.
Gel bakalım. Evine hoş geldin Volkancığım.
Evin burası mı? İlginç. Hoş bir mekan. Biraz alaturka ama e, keyifli, çok keyifli. E, örtüler el işi mi?
Volkancığım kafan acıyor mu canım? Ha?
E, vallahi hafif bir acı var ama e, doktor da ifade etmişti. E, tehlikeli bir durum yok. Zamanla iyileşecek. E, yalnız bir şey ifade etmek istiyorum. E, sevgili anneciğim, çok hanım, çok hoş, anlayışlı bir e, kız kardeşim varmış. Tanıştığıma çok memnun oldum efendim.
Volkancığım gel yavrum.
Gel canım.
Böyle ayakta yorulma. Gel otur canım gel.
E, nereye oturmamı arzu edersiniz?
E, gel gel böyle otur işte yavrum gel.
Gel canım böyle.
Gel.
Allah!
Gel.
Şekerler de çok hoş ya.
Gel canım yavaş.
Hop.
Heh, heh, oh. Bir şey hatırlıyor musun minik kuşum?
Ay anne dur Allah aşkına, yavaş yavaş, yazık ya. Doktor söyledi ya yavaş yavaş gelecek hafızası. Küçük bir şokla da birdenbire geri dönecek diye.
Be! Ay! Anne ne yapıyorsun ya?
E, validem herhalde beni e, korkutup böyle şok yapıp e, hatırlamama yardımcı olmak istiyor ama e, sevgili anneciğim perişan ettiniz kendinizi ya, yapmayın böyle. E, tefekkür içinde olmak lazım böyle durumlarda. Doktorumuz da öyle dedi değil mi? Tehlike yok, zamanla iyileşecek dedi. E, İnşallah e, sizlerin nazik desteği ve Ulu Tanrım'ın e, izniyle en yakın zamanda iyileşeceğim inşallah.
Ulu Tanrım mı?
Ya işte doktor dedi ya karakter, konuşma tarzı hepsi değişebilir diye. Şok yaşayıp geri dönünce eskisi gibi olacak işte.
Ayol nasıl şok yaşatacağız bu çocuğa?
Ah! Bu ne ayol, mendebur kedi heykeli. Ne korkunç bir şey. Vallahi bu bana şok yaşatmadıysa hiçbir şey yaşatmaz.
Şimdi eskilerden çok önem verdiği böyle çok derin hatıraları olan bir şeyi hatırlarsa bir anda böyle geriye dönecekmiş.
Ay, başımıza gelenler. Babasının da haberi yok. Yani adamın yüreğine inecek vallahi.
Babam da mı var? Aa, tanışmak isterim kendisiyle.
Selam İffet teyze. Nasıl oldu diye bakmaya geldim.
E bak işte.
Ne haber Volkan?
Merhaba arkadaşım. Nasılsınız? Bu hastanedeki beyefendi değil mi?
Ay Volkancığım o senin en iyi arkadaşın.
Abi hatırlamıyor musun? Muhabbetler, alemler, projeler, partiler, cık cık cık.
Enteresan doğrusu. İlginç. E, peki siz ne iş yapıyorsunuz?
Şu anda mı abi?
Demek sürekli bir işiniz yok. Yazık. Ya Türkiye mesleksiz insanlar yumağı haline geldi. Üzülüyorum vallahi. Ben hep iç mimar olmak istemişimdir. Ee, Aslıcığım iç mimar mıyım ben?
Yok pek değil.
Olsun. Geç kalmış sayılmam belki olur değil mi?
Sertaç şu şeyi yapsana belki hatırlar.
Volkan. Çık çık çık. Are you ready abi? İ, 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 hacı gidebilsem abi.
Ay hatırladı galiba.
Ay evet galiba.
Yahu kafam sarılı acılar içindeyim. Hiç güleceğim yoktu. Maşallah ne komiksin ya. <laughs> Şaklabanlık yapıyor. <laughs>
Eyvah, fena.
Aslıcığım, e, içeri gidiyorsan bana da bir bardak su getirir misin?
Hemen canım.
Ya bir dakika, içeri gidiyorsan ama ne olur benim için gitme, yorulma yani.
Ay çok tatlı oldu ama ya. Vallahi değil mi? Canım.
Mahmutcuğum evladım getir yavrum. Getir. Heh. Bak.
Ee?
Tanıdın mı, hatırladın mı?
Hoş birine benziyor. Tanıdın biri mi?
Ayol deden o senin deden.
Aa, şık bir insan. Yan yana gelmek isterdim.
Ay Allah korusun yavrum. Rahmetli oldu zaten.
Bir şey yer misin Volkan?
Ay yok, çok ağır kokuyor. Buradaki şeyleri yiyemiyorum valide. Aa, siz de beni bugün çok yordunuz ama ya şekerim.
Bak. Merhaba.
Merhaba.
Hatırladın mı beni?
Ee, vallahi hatırlamadım ama e, böyle bir güzelliği unutmak da çok ayıp. Ne yapalım? Maalesef e, hastalık tabii.
Volkan ben... Ben ben Red Sonyan.
Memnun oldum Red Sonyan. Ben Volkan.
Geçmiş olsun ya. Çok üzüldüm. Bu da tabii sizin evdeki sürprizin iptali anlamına geliyor. Değil mi?
Yok ya, zannetmiyorum. O kadar kötü değil ki, yok bir şey yani. Hatta bana sorarsan yani eskisinden daha iyi. Ama e, doktor hafızası yavaş yavaş gelecek. Öyle ani bir şok olmazsa birkaç ay sürer dedi.
Yok, ben bekleyemem öyle birkaç ay.
Ne birkaç ay canım, çocuk turp gibi. Bu hafta tamamdır bizim iş.
Hadi ya.
Tabii ya. Annem Volkan'ı alıp teyzemlere götürecek. Çocukken en çok sevdiği ev de orası. Hani anıları canlanır falan diye. O akşam biz de bizdeyiz. Ev bizim yani.
Doktor bey. Evet, evet. Anlıyorum, çok güzel söylüyorsunuz da bu çocuk hala bir şeyi hatırlamıyor. Geçecek diyorsunuz. İyi, peki. Hayır, sizden önceki üç doktor da aynı şeyi söyledi de. Vallahi şoklamak için ne mümkünse yapıyoruz efendim. Anlıyorum. Peki efendim, iyi akşamlar.
Ne diyor?
Ay ne diyor? Beyninde bir şey yok, orada bir şey yok, burada bir şey yok diyor. Normal davranın, sakin olun. Efendim hayatınızı normal yaşayın diyor. Volkan'a da hasta muamelesi yapmayın diyor.
Valide, e, bazı şeyleri hatırlamaya başladım galiba.
Efendim? Ay öyle mi? İnşallah, inşallah.
E, şu kitap, e, bu benim en sevdiğim kitap mıydı?
Ha.
Dostoyevski.
Evet, müthiş bir kalem. Harika bir felsefe.
Ha, bence de öyle de.
Volkancığım, bak, bak yavrum. Bu ne resmi?
Ağaç.
Evet de ne ağacı?
E, botaniğim biraz zayıf efendim.
Ne resmi?
Ayol nasıl hatırlamazsın? Babam bunu fotoğrafını çekip yollamış telefonla bana. Ayvalık'a kendi ellerinden diktiğin şeftali ağacının resmi.
Ee, babamın bu durumdan haberi yok değil mi?
Yok efendim, yok.
İyi iyi, Allah esirgesin. Yaşını almış bir insan haddinden fazla böyle kederlenip üzülüp e, sağlığını tehlikeye atmak istemeyiz değil mi? Aman aman.
Yalnız bana fenalık gelecek bu konuşmalardan.
Aslıcığım, bugün dergideki yazını okudum. Maşallah çok beğendim. Akıcı, esprili, e, nefis bir dilim var. Kardeşim olduğun için gurur duydum ya.
<laughs> Ay Selin neredesin? Tek ümidim o.
Yalnız bence böyle de iyi yani, bilmiyorum.
Affedersiniz hanımlar, Selin kimdir?
Hiç hiç komşu.
Volkan, bir dakika gelir misin buraya?
E, memnuniyetle.
Ay, ay ne oluyor be? Ya üstünüz oh falan oluyorum size yani. Ay.
Ne oluyorsunuz anlamadım.
Ay. Volkan, beni hatırladın mı?
Aa, hatırlıyorum galiba. Bu gözler, bu yüz.
Ay ay çok şükür Allah'ıma.
Volkan, söyle canım, ben kimim? Kimim? Söyle hadi.
Hatırlıyorum. Bugün muhallebicide e, böyle kalitesiz resimli magazinel bir dergide gördüm ben sizi. Evet, siz olsunuz yahu.
Ha?
Ha?
Evet evet, böyle eller havaya diye bir mekandan çıkarken resimlerinizi çekmişler. <laughs>
Ay şekerim bak. O gittiğimiz lokalin adı falan değil. O yaptığımız olayın adı. Ay var ya, of of yanıyorum aman aman of. Ay onu da mı hatırlamıyorsun?
Belki de hatırlamak istemiyorum. <laughs> Hay Allah. Hiç güleceğim yoktu. Ne kadar ilginç komşularımız varmış Aslı Hanım.
Anne sen yarın teyzeme. E mecburen artık, baksana başka çare yok ondan. Haklısın kızım, haklısın.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.